Hatay Mutfağı'ndan herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere somun ekmeğinin tarifini paylaşacağım. Öncelikle yoğurma kabına iki su bardağı ılık su, bir paket toz maya ve bir tatlı kaşığı toz şeker alarak şeker eriyene kadar karıştıralım. Daha sonra dört su bardağı un ve bir çay kaşığı tuz alarak hamurumuzu toparlayalım. Ardından tezgaha un serperek hamurumuzu alalım. Unu yedire yedire yaklaşık üç dört dakika kadar yoğuralım. İyice yoğurduktan sonra hamuru yoğurma kabına alarak üzerine kapatıp kırk dakika mayalanmaya bırakalım. Süre sonunda mayalanan hamurumuzu alalım. Elimizi unlayarak hamurumuzu toparlayalım ve tezgaha un serperek hamurumuzu tezgaha alalım. Yumuşak dokunuşlarla hafif bastıralım ve sonra katlayarak toparlayalım. Hamuru üç eşit parçaya bölelim. Elimizi unlayarak her bir hamur parçasını havasını söndürmeden bastırarak hafif açalım ve katlayarak toparlayalım. Bu katlama işlemi çok önemli. Havayı içinde hapsederek ekmeklerimizin güzel kabarmasını sağlıyor. Beze işlemi bitince üzerlerini örterek on dakika dinlenmeye bırakalım.
Süre sonunda ilk yaptığımız bezeyi alarak altına ve üzerine un serpip parmak uçlarımızla bastırarak açalım. Önce yanlardan katlayarak uçlarını bastırıp birleştirelim. Sonra sıkmadan gevşek olacak şekilde saralım. Ve kenar kısımlarını parmak uçlarımızla sıkarak birleştirelim. Daha sonra ekmeklerimizi yağlı kağıt serilmiş tepsiye dizelim. Üzerlerini örterek kırk veya elli dakika tepsi mayasına bırakalım. Süre sonunda güzelce mayalanan ekmeklerimizin üzerini açalım. Keskin bir bıçak ile ekmeklerimizi hızlı bir hamleyle çizerek şekil verelim. Ekmeklerimizin üzeri güzel kızarması için fırça yardımı ile üzerlerine su sürelim. Fırını çalıştırmadan önce ısıya dayanıklı bir kaba bir miktar su koyarak fırının alt kısmına yerleştirelim. Ve sonra fırınımızı iki yüz yirmi derecede ayarlayıp ısınmaya bırakalım. Fırınımız ısınınca ekmekleri fırına alalım. Yaklaşık yirmi veya yirmi beş dakika sonra fırına koyduğumuz suyu fırından kaldıralım. Ekmekler kızarınca fırından alalım.
Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.